Kavgam, hak davası benimkisi, bir yüce mesele. Sokaklar çocuk doludur ve tartıda hile. Sıbyan mektepleri derim yıllarca böyle. Yine anlatamam derdimi, nedendir söyle. Turist gelecekmiş efendim, de ki bana ne? Osmanlının sıbyan mektepleridir, ihya etsene. Hesabı çetin olur hem bak, fakir hakkı yedirtme. Hayır eserdir ve aslı gibi tahsisi gerek yetimlere. Hak yerini buluncaya dek bitmez bu mücadele. Er ya da geç görecekler gerçeği, bu böyle. Daha beni böyle hünkarım yeter söyletme. Kavgam seninle değil bir adi düzenle.